Süper Lig'deki kötü gidişatını sürdüren Fenerbahçe'de yönetim bir yandan gelecek sezon takımı emanet edeceği teknik direktörü belirlemek için çalışmalarını sürdürürken bir yandan da takımdan istenmeyen isimleri göndererek yeni hocanın isteyeceği transferler için kontenjanı boşaltmak istiyor. Sezon sonuna kadar takımın başına İsmail Kartal'ı getiren Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç gelecek sezonda göreve getirilecek teknik adam için görüşmeleri bizzat sürdürüyor. Bilindiği üzere Alman çalıştırıcı Joachim Löw, Ali Koç'un listesindeki bir numaralı yerini koruyor. İsmail Kartal yönetiminde ligi bitirebileceği en üst noktada tamamlamak isteyen Fenerbahçe'de gelecek sezonun yapılanması adına yolların ayrılacağı futbolcular da şimdiden belirlendi. Yeni sezonda takımın başına geçecek olan teknik direktöre transferde yeni isimler sunabilmek için kadrodan gönderilecek futbolcular ise şu şekilde. İlk sırada tabii ki neden alındığı hala bilinemeyen Mauricio Lemos var. Büyük heyecanla, merakla transfer edilen Uruguaylı savunmacı beklentilerin uzağında kalmasının ardından Belçika ekibi Beerschot'a kiralanmıştı. Marcel Tisserand yirmi sekiz yaşındaki Fransız stoperin performansından genel olarak memnun olunsa da Tisserand'ın takım içinde en yüksek maaş alan üç dört futbolculardan biri olması nedeniyle gönderilecekler listesine girdi. Ve büyük hüsran Luiz Gustavo. Yıllık dört milyon euro maaşı ile takımın en çok kazanan ismi olmasına rağmen eski performansından uzak kalan Gustavo gönderilmek isteniyor, elden çıkarılmak isteniyor ve büyük bir hüsran olarak da akıllara kazınacak. Max Meyer, sezon başında transfer edilen Alman futbolcunun performansı Fenerbahçe seviyesinde görülmüyor. Miha Zajc hala iyi futbolcu mu? Fener adına performansı ışık verici mi belli değil. Galiba bu aşk burada bitecek gibi duruyor. Mergim Berisha, Alman santrafor beş milyon gibi yüksek bir bonservis bedeli ödenmesine karşın bu paranın karşılığını performans olarak sahaya yansıtamadı. Samatta yirmi dokuz yaşındaki Tanzanyalı forvet sezon başında Antwerp'e kiralık olarak gönderildi. Ve Allah yarsan yatman iş. Transferi yılan hikayesine dönen Fenerbahçe'de kalıp gideceği belli olmayan bu futbolcu galiba sezon sonu fişi çekilecek.